Buradan bir kez daha terör örgütlerine doğrudan veya dolaylı kucak açan, destek veren ülkelere sesleniyorum. Koynunuzda yılan besliyorsunuz. Beslediğiniz o yılan her an sizi de sokabilir.
Cumhurbaşkanı Erdoğan terör örgütlerine destek veren Avrupa ülkelerini bu sözlerle uyarmıştı. Fransızlar P K K'nın gerçek yüzünü sokak olaylarıyla gördü. P K K yandaşlarının başkent Paris'i savaş alanına çevirmesi sonrası Cumhurbaşkanı Erdoğan'ın iki bin on altı yılında yaptığı bu uyarı tekrar hatırlandı. Fransız halkı da terör örgütü yandaşlarının Paris sokaklarında yaptıklarından rahatsız. Yaşananlar Fransızlar P K K'nın gerçek yüzünü gördü yorumlarına yol açtı. Sosyal medyada Fransızlar yaşananlara tepki gösterdi. Bir Fransız sosyal medya kullanıcısı yaşananların ardından olaylara ordu neden müdahale etmiyor? Bu şekilde daha caydırıcı olmaz mıydı sorusunu sorarken bir başka Fransız Fransa P K K'ya desteğinin bedelini ödüyor sözleriyle tepki gösterdi. Bir başka kullanıcı da bu gördüklerime öfkeleniyorum, bize böyle mi teşekkür ediyorlar diyerek siyasileri tepki göstermeye çağırdı. Bir Fransızsa Paris sokakları haydutlara terk edildi ifadeleriyle yaşananları eleştirdi.